Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan son haberlere bakalım. Önemli gelişmeler var. Gerek G20 zirvesi, gerekse de Özbekistan Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye açıklaması. Yine bunun dışında dünyanın birçok noktasından çok sayıda haberimiz var. Öncelikle G20 Liderler Zirvesi ile başlayalım. G20 Liderler Zirvesi Endonezya Devlet Başkanı Joko Widodo'nun liderleri karşılama töreniyle başlamış durumda. Bu yıl Endonezya'nın başkanlığını yürüttüğü G20'de 15 ila 16 Kasım tarihleri arasında Bali'de birlikte toparlanma daha güçlü sloganıyla Nusa Dua Yarımadası'nda dostlar an itibariyle bu toplantı başlamış durumda. Zirve Endonezya Devlet Başkanı Widodo'nun Apurba Kempliks'indeki liderleri karşılama töreniyle başlarken Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı zirveye Arjantin, Avustralya, Brezilya, Kanada, Çin, Fransa, Almanya, Hindistan, Endonezya, İtalya, Japonya, Meksika, Suudi Arabistan, Güney Afrika, Birleşik Krallık, Amerika ve Avrupa Birliği liderleri iştirak ediyor. Dün bilindiği gibi zirvede olaylar olmuştu. Olay derken daha doğrusu Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, ulusal basında Lavrov'un G20 Liderler Zirvesi için gittiği Endonezya'da hastaneye kaldırıldığı yönündeki haberleri yalanlayarak kendisinin durumunun iyi olduğunu, Putin'e de sık sık hasta iftirasının atıldığını söyledi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de dün Herson bölgesini ziyaret etmişti. Rus birliklerinin çekilmesinin ardından tekrardan Ukrayna ordusunun kontrolüne geçen Herson kentini ziyaret ederken Zelenski burada Ukraynalı askerler ve vatandaşlarla görüşmüştü. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te de Arnavutluk'ta hükümetler arası toplantı yapıldı. Kuzey Makedonya Başbakanı Dimitar Koçuevski ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama hükümetler arası toplantıya başkanlık ediyor. Ardından gazetecilere basın açıklamasında bulunuldu. Koçuevski iki ülke hükümetleri arasında enerji başta olmak üzere birçok alanda işbirliğinin yapılacağını da not düşüyor. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Kırgızistan Ahıska Türkleri tarafından Türk ve Müslümanların Ahıska'dan sürgün edilişinin 78. yılı nedeniyle anma programı düzenleniyor. Bir restoranda düzenlenen programa Kırgız milletvekilleri, diplomatlar, Bişkek'teki Türk kurum yetkilileri, akademisyenler, Kırgızistan'da yaşayan sürgün tanıkları ve çok sayıda davetli katıldı. Programda 78 yıl önce Gürcistan topraklarından Orta Asya'daki Özbekistan, ardından Özbekistan'daki baskılardan sonra Kırgızistan topraklarına doğru yaşanan sürgün ve sonrasında yaşamını yitirenler için Kur'an-ı Kerim okunurken dualar edildi. 14 Kasım'da dostlar dün Azerbaycan Cumhuriyeti Savunma Bakanı General Zakir Hasanov Gürcistan'a giderek Gürcistan Başbakanı Irakli Garibaşvili ile görüşme gerçekleştiriyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Taşımacılık Komutanlığı US Transcom tarafından basın açıklaması yapılırken, Amerikalı denizcilerin Japonya ile işbirliği yapmak için Japonya'daki Keen Sword tatbikatı sırasında yükünü boşalttı. Dolayısıyla gemiyle sevkiyatların devam ettiğine dair haberler paylaşılmış. Keen Sword tatbikatının iki ülke arasında hem yetenekleri hem de işbirliğini arttıracağı notu düşürmüş. Japonya Öz Savunma Kuvvetleri de bu tatbikata yoğun katılım sağlayacak. Libya'daki Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğinden basın açıklaması yapıldı. Çok kısaca özetleyelim. Güç tehdidi istikrarı bozuyor, ulusal birliğe yönelik çabaları baltalıyor ve ülkedeki siyasi farklılıkları çözmenin meşru veya sürdürülebilir bir yolu olmaktan çıkıyor açıklaması yapılmış. Fransız Ordusu Askeri Operasyonlar Birimi tarafından basın açıklaması yapılırken, Fransa'nın korsanlık eylemlerine karşı Gine Körfezi'nde deniz güvenliğine katkıda bulunduğu iddia edilmiş. Fransa'dan çok sayıda savaş gemisinin katılımıyla Gine Körfezi'nden fotoğraflar paylaşılıyor. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin İngiltere Büyükelçisi İran'da yaşayan 40 milyon Türk'e seslendi. Rahatsız olmayın, zafer bizim olacak açıklamasını yapıyor.
Bizim. Bayrağımız bugün elhamdülillah min şükür olsun Şuşa'da dalgalanır. Ve inşallah həmişə dalgalanacaq. Mən bizim cənubi qardaşlarımıza, güneyli qardaşlarımıza deyirəm, narahat olmayın. Bu zəfərlərin yalnız və yalnız başlanğıcıdır. Zəfərlər yalnız və yalnız başlayır. Narahat olmayın. Türk'ün yolu çətindir. Müsəlmanın yolu çətindir. Nə deyirlər? Yolçu yolda olar. O yolun sonu zəfərdir inşallah. Allah Türk'e yar olsun. Allah Türk'ü müzəffər etsin. Həmişə, hər daim, hər yerdə.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Rusya'nın tazminat ödemesi ve Ukrayna işgalinden sorumlu tutulması çağrısında bulunan bir oylama yaptı. Oylamaya baktığımızda Türkiye'nin Ukrayna'ya destek verdiğini görmektesiniz. Diğer Türk ülkeleri ise katılmayan ülkeler, Azerbaycan oylamaya katılmadı. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ise dostlar çekimser oy verdi. Türkmenistan zaten hiçbir oylamaya katılmıyor. Rusya'nın işgalini destekleyen ülkeler İran, bunu da söyleyelim. Oylamayı zaten görmektesiniz. Yine Esad rejimi de benzer şekilde. Belarus süpermarketlerinde geçen haftalarda Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'nun fiyatı arttırmayacaksınız, fiyat sabit kalacak açıklamasını aktarmıştık. Burada fiyat düzenlemesinden sonra dostlar ürün çeşitliliği keskin bir şekilde azalmış durumda. Satıcılara göre birçok mal türü artık mevcut değil. Devletin fiyatları kontrol etmesi üretimi durdurduğu değerlendirmesi yapılıyor.
İran Devrim Muhafızlarına bağlı Tasnim News bilindiği gibi geçen günlerde Türk Devletleri Teşkilatı ile ilgili şu haberi servis etmişti. Erdoğan çok da gücü olmayan bu teşkilatı şahsi gücüne çevirmek için kullanıyor ve Erdoğan bir katakulli ile Kuzey Kıbrıs'ı Türk Devletleri Teşkilatı'na kabul ettirdi başlığını görmektesiniz. Bizzat bu başlık, daha doğrusu bu haber İran medyasında servis edilmişti. Ardından dostlar Özbekistan'dan açıklamalar geldi. Özbekistan açıklamaları gerçekten ilginç. Vladimir Norov yani Özbekistan Dışişleri Bakanı Kuzey Kıbrıs'ın Türk Devletleri Örgütü'ne kabulü ile ilgili bilgileri yalanlamış durumda. Norov, Kuzey Kıbrıs'ın bağımsız bir devlet olarak tanınmasından söz edilemez açıklamasını yapıyor. Özbekistan medyası Fergana.Agency'de bu haber paylaşılırken haberde dostlar şu ifade kullanılmış. Görüşmenin ardından briefingde Özbek Dışişleri Bakanı Vladimir Norov, Özbekistan'ın diğer ülkelerin egemenliğine saygı duyduğunu ve Kuzey Kıbrıs'ı Türk Devletleri Teşkilatı'na dahil etmeyi gerekli görmediğini söylerken, zirve sonunda Kuzey Kıbrıs'ın örgütte herhangi bir statü almadığını da vurgulamış durumda. Norov, Kuzey Kıbrıs bağımsız bir devlet olarak tanınamaz, bundan söz edemeyiz açıklamasını yapıyor. Bu da günün ilginç gelişmelerinden bir tanesi. Yine Duşanbe'de yani Tacikistan'da Kırgızistan-Tacikistan sınırının sınırlandırılması ve hükümet delegasyon toplantısının düzenlendiği yönünde haber aktarılmış. Özbekistan, Kırgızistan sınırında yaşayan yaklaşık 130 aileyi yeniden yerleştirmeyi planlıyor. Bilindiği gibi bu ülke arasında özellikle barajın olduğu noktada su sorunu vardı. Her ne kadar toprak bedeliyle anlaşma yapılsa da halk bu anlaşmayı kabul etmiyor. Dolayısıyla Özbekistan da buraya daha çok kişiyi yerleştirmek istemiş durumda. Bu haber bu şekilde aktarılmış. İran'da Belucistan'ın isyanından sonra İran basını Beluşların sorununu gündeme getirmeye başladı. Şehrevent gazetesinin yayınladığı habere göre İran'da 400 bin kimliksiz çocuk bulunuyor. Habere göre kimliksiz çocukların önemli bir bölümünün Sistan ve Belucistan ilinde okumak isteyenler olduğu yönünde haber aktarılmış. Buna ilişkin de dostlar haber aktarılıyor. Diğer bir haber şu şekilde: İsrailli savunma şirketi Elbit Sistem'in 72 milyon dolara ismi açıklanmayan bir ülkeye belirsiz sayıda Hermes 900 İHA ihraç ettiği belirtiliyor. Sözleşmenin bedelinin 72 milyon dolar olduğunu, teslimatların 2 yıl içerisinde tamamlanacağı yönünde de İsrail medyasından haber aktarılmış.